Canlı yayına başladık. Merhabalar. Şu anda izleyici sayımız 0. Hepinize kıymetli vakitler dinliyorum. Her ne vakit dinleyecekseniz. Bütün vakitleriniz kıymetli olsun. Bugün sizlere Tercanlı Aşık İsmail Daimi'nin bir deyişini, kısa bir deyişini okuyacağız. Şerhe beyana gerek yok. Zaten açık olan bir şeydir. Maksadımız İsmail Daimi'nin de eğitiminden, öğretiminden istifade etmektir. Bize eğitici şeyler bırakıyorlar. <coughs> İsmail Daimi Tercanlıdır ama İstanbul'da doğmuştur. İstanbul'da vefat etmiştir. Doğum tarihi 1932'dir. 1983'te vefat etmiştir. Yani galiba 51-52 yaşlarında olsa gerek. Hayatı, sağlığında çok Türk, o zaman plak vardı, plakları, kasetleri yayınlandı. Ölümünden sonra da kızı tarafından, kızı Yadigar Hanım, Ali Adli Vaktizoğlu'nun yayını Can Yayınlarından bir kitabının çıkmasını sağladı. Bütün deyişlerini oraya kaydettiler. Asıl adı İsmail Aydın'dır. İsmail Daimi'nin. Daimi onun mahlasıdır. Mezarı Karacaahmet'tedir. <coughs> Onun bir nefesini Sezen Aksu kasetine almıştı. Senesini hatırlamıyorum ama Adana depreminin olduğu seneydi. Tam deprem olmuş, kasetin de PR'ı hazırlanıyor. Orada Aşık İsmail Daimi'nin Bu da gelir, bu da geçer ağlama adlı Nutku Şerifi vardı. Ve tüm Türkiye radyoları, televizyonları bu şarkıyı çaldılar. Uzun süre çalındı. Yaşı yetenler hatırlayacaktır. Ve depremin yaraları bir nebze atlatıldı. Aşık Daimi zaten sabrın önemini anlatır. Hayatın geçiciliğini anlatır. Çilenin de geçiciliğini anlatır. Mutluluğun da, üzüntünün de geçiciliğini anlatır. Aşıklık geleneği, Bektaşilik geleneğinin, tasavvufun ilkeleri doğrultusunda. Yine onun bize sabır öğütleyen bir nutku şerifini bugün okuyalım. Maksadımız İsmail Daimi'nin ismini zikretmektir.
Ve onun şeyinden istifade etmektir. Nasihatlerinden. Menzil almak istersen gönül sabreyle, sabreyle. Bu menzil iki türlüdür. Bir dünya, makam, mevki vesaire için menzil alacaksın, müdür olacaksın, şef olacaksın, zengin olacaksın vesaire. Gönül. Bunun için diyor sabır gerek. Ya da manevi olarak menzil almak istersen nefsi emmareden nefsi levvareye, nefsi levvameden nefsi mülhimeye, nefsi raziyeye, nefsi marziyeye, nefsi mutmainneye, nefsi kamile, nefsi safiyeye doğru menzil almak istersen elindeki tek silah sabırdır. Sabır zor bir şeydir, sınavdır. Bir başa gelince anlaşılıyor ne olduğu. Sabrın bir istenmeyen şeylerin başa gelmesine sabretmek. İki, istenen şeylerin elde edilemeyişine sabretmek, tahammül etmek. Yani nimet verilmiyor, külfet veriliyor. Bunlara sabredeceksin, tahammül edeceksin. İşte benim başıma hiç hesaplamadığım hastalık geldi, ameliyatlar geçirdik ve sabrediyoruz. Sabrın sonunu öğrendik. Eskiden sabır falan etmiyormuşuz yani. Şimdi anladık ki hatta yoğun bakım günlerinde bir gün bin yıl gibi geliyor. Sabrediyoruz. Menzil almak istersen gönül sabreyle, sabreyle. Bu dediğim gibi maddi ve manevi sabır, menzil. Dostu bulmak istersen gönül sabreyle, sabreyle. <coughs> Yani Cenab-ı Allah'ı bulmak istiyorsan kalbinde, daha yakından bulmak istiyorsan, onun senin göremeyişine uzakta değildir şüphesiz. Ben size diyor şah damarınızdan daha yakınım. Benden yaşı küçük birisi vardı. Hukuk okuyordu. Bir gün bunu tartışırken <coughs> dedi ki, ya dedi, Allah hep yakındır dedi. Biz uzağız dedi oraya. Adı Sait, Sait bundan sonra hocamsın dedim. Yaşın benden 10 yaş küçük ama 12-13 yaş. Ver elini öpeyim bana dedim, bir ilmi öğrettin. Şu an Amerika'ya gitmiş şeyden dolayı bir şimdi merdut olan bir tarikat, bir cemaat mensubu olduğu gerekçesiyle ben kendisini severim. Görüşmeye de devam ederim. Bana bir ders vermiştir.
Yani dostu bulmak istersen, Allah'ı bulmak istersen sabırla gideceksin. Gönül sabreyle, sabreyle. Başa gelen musibete sabreyle, ele geçmeyen nimete sabreyle. İstenmeyen olayların geçmişine sabreyle. Sabredenler menzil alır. Yani bir menzilden diğer bir menzile gitmek için illa sabırdır. Diğer o Adana depreminde Sezen Aksu'nun söylediği türküsünde de şey diyordu. Sabır orada da önemli. Eyüp sabır ile erdi bu sırra. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Onu da vakitimizin olduğu bir günde okuruz inşallah. Sabredenler menzil alır, sabretmeyen yolda kalır. Yani yolun dikeninden, meşakkatinden dolayı sabredenler menzil alır. Buna sabretmeyenler diyor yolda kalır. Gidemez, bu kadardır. Sabreden maksudun bulur. Gönül sabreyle, sabreyle. Maksut kastedilen şeydir. Kalpte ana şey olan, varılmak isteyen hedeftir. Maksut kastedilen. Sabreden neyi arıyorsa onu bulur. Gönül sen de sabret, sen de maksudun neyse ona erişirsin. Bu ayrılık bir mihnettir. <coughs> Bazı şeylerde bu aşıklık diye de geçer ama ayrılık daha uygun. Bir mihnettir yani Allah'ın kulunu kendinden ayırması, ikilik normalde birken isneniyete düşürmesi, vahitten kesrete düşürmesi bir mihnettir diyor. Aynı zamanda hak'tan bize bir hidayettir bu. Ondan ayrı olduğumuz halde onu bulmak bir hidayettir. Sabrın sonu selamettir. Gönül sabreyle, sabreyle. Bunu birçok yerlerde kamyon arkası yazılarda bile okuruz. Darb-ı meseldir. Sabrın sonu selamettir. Kişi neye sabrederse ona erişir ve sonunda selamete erişir. Selamete çıkar. Daimi coş edip çağla. Burada hem kendine hem bize söylüyor. Adını da mührüne vuruyor. Daimi coş edip çağla, bir ırmak gibi çağla. Pervaneni nare dağla. Daha önce de sık sık geçti pervane. Mumun etrafında dönen kelebek. Sen de diyor bu ateşe diyor pervaneyi dağla. Irmakla Coş. Öz gönlünü hakka bağla. Gönlünü hakka bağla. Dünyanın geçici şeylerine bağlama, ne bileyim. Makam, mevki, arabalar, evler. Hepsi geçicidir. Onlara bağlama. Öz gönlünü hakka bağla. Gönül sabreyle, sabreyle. İsmail Daimi merak edenler can yayında mıdır hala bilmiyorum ama Ali Adil Vakti Dolu ya da Atalay tarafından canlı yayınlarından çıkmış olan Aşık Daimi Hayatı ve Eserleri kitabına müracaat edebilirler. Wikipedia'da da vardır. Ben bakmadım da. Kendisini bir <coughs> dinleriz, severiz. Allah rahmet eylesin. Bundan sonraki yayınlarımız saat 9'da olacak, 8'de değil de. Sebebi şey, günler uzadı. Saat 8 erken oluyor. Eskiden 8'de de yatmaya gidiyorduk. Şimdi 8'de dışarıda oluyoruz. Gerçi çok dinleyenimiz yok. Uzaktaki akrabalarımız dinliyorlar. Eş dost dinliyor. Allah eksikliklerini vermesin. Bundan sonra 9'da geleceğiz. 4-5 gün gelemeyebilirim. Sebebi de şu, ışın tedavisi alacağım. Bir tane aldım, 4 daha alacağım. Işın tedavisi de biraz sallıyor insanı. Normalde görünen bir ilaç falan vermiyorlar. Bir makinenin içine koyuyorlar. Uf, çıkıyorsun ki perişan olmuşsun. Şeye benzettim, mikrodalga fırına benzettim. İçinde ateş yok, alev yok. Fakat tavuk pişiyor. İşte yemek ısınıyor. Burada da biz böyle oluyoruz. Yani fırsat bulduğum günlerde gelir basit şeyler okurum. Bu da bizim meşgalemiz oldu artık. İş güç yapmıyorum. Evden dışarı çıkmıyorum pek. Yarın saat 20.45'te gene ışın tedavimiz var. Ondan sonra 4 gün boyunca var. Ondan sonra yok. Tıbbın bize verdiği şey bir tedavi önermiyor. Yani bak, körün taşı rastgele tedavi ediyor ama iyileşme garantisi vermiyor. Dün bir şifacı, otlar, bitkiler satan birisiyle görüştük. Ona gittik. O da dedi yani durdurabilirsek metastazı tedavi ederiz. Ama metastaz durmuyor. Yaşımız da 60 zaten, 61. Ne gelirse haktandır. Sabredeceğiz. Hayırlı vakitler diliyorum. Hoşça kalın.